Merhaba kıymetli oğlaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız eğitim kanalıdır. Kendimizi geliştirmek için, psikolojimizi düzeltmek, daha sağlıklı bir bakış açısına geçebilmek için yardımcı olduğumuz bir kanaldır arkadaşlar. Dinlerken ona göre dinlerseniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Ve ekstra Instagram adresimizi takip ederseniz arkadaşlar canlı yayınlara düzenli katılımlarınız sizin için daha kıymetli olacaktır. Ee, daha sağlıklı bir şekilde ilerlemenize vesile olacaktır. Ee, ve bahsettiğimiz konularla alakalı canlı yayın videosunu Instagram profilimizden bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğitim, çakra, nefislerle alakalı. Evet kıymetli oğlaklarım, sevgili toprak elementi liderleri, ne durumdasınız arkadaşlar bir bakalım. Ee, sonbahar ayı biliyorsunuz çalkantılı biraz. Evet. Değnek sekizlisi, değnek kralı ve para dokuzlusu. Evet, çok güzel. Şu an benim kolektifimde benim videolarımı dinleyen arkadaşlarım, özellikle zaten canlı yayına katılan arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde kendilerini eğitmiş gibi gözüküyorlar arkadaşlar. Kendi değerine, kendi kıymetine, kendi özüne dönmüş gibi gözüküyorlar. Bu çok güzel bir haber kıymetli oğlaklar. E, değnek sekizlisiyle beraber hayatınızın çok hızlı bir şekilde aktığından bahseder. Ya da çok hızlı gelişmeler yaşadığınızdan bahseder. Özellikle üst bilinç arkadaşlarımda e, ilim bilgileri, yani ihsan bilgileri, sanki yani bilinç açıldıkça bazı şeylerin farkına vardığınızdan bahseder. Ya toptan gelmiştir bu bilgiler hakikatten arkadaşlar, ya da e, zamanda çok uğraşmışsınızdır çözmek için, anca anca karşılığında e, bütün her şeyi yerine oturtturmaya başlamış olabilirsiniz. Değnek kralı ile birlikte kıymetli oğlak burçlarında kendi özdeğer, öz saygı, yani zihin çalıştırdığınız eril enerjinizin kısmı artık özdeğer, öz saygı, özgüvene gelmiş durumda. Yani kendilerine artık bundan önce ne yaşadığınızı siz biliyorsunuz arkadaşlar. Neyle sınandığınızı, hangi problemler yaşadığınızı siz biliyorsunuz. O yüzden artık kendi öz değerine geçiş yapılmaya start verilmiş gibi gözüküyor oğlaklarımda ve para dokuzlusuyla. Evet, eskiden sadece zihin çalıştırarak belki hırs ve tutkularınızla hareket ediyor olabilirdiniz. Değnek kralıyla ateş elementi çalıştırarak, lakin şimdi toprak elementinin de bir nevi içine, bakın para dokuzlusu kartı, kadının elinde bir tane gözü kapalı bir tane kuş vardır arkadaşlar. Kadın erkek arkadaşlarımız fark etmez.
Bu kuş kişinin kendi özlerine gelmesi, kendi sebatına gelmesi, kendi nefsini terbiye etmesi ve artık kendi değerini bilmesiyle alakalı, ellerindekinin kıymetini bilmesiyle alakalı kişi yalnızlığı da seçmiş olsa, yalnız da kalmış olsa ya da yalnızlıktaki, yani yalnızlık kelimesi değil de tek başınalığınızın huzuruna ermişliğinizden geliyor dedi. Yani bunu yapabilmişsiniz. Yani artık sadece madde işi değil de ruh kısmı devreye girmiş gibi gözüküyor kıymetli oğlaklarda. Ee, bu çok güzel bir gelişme. Peki arkadaşlar. Bunlar için emek verilmiş. Derin bir nefes aldım. Çünkü e, ağır e, şeyler yaşadıktan sonra bunlara geçişte yapan arkadaşlarım olabilir aranızda. Peki püf noktalarınıza değinmek istiyorum. Şu an gerçekten klik noktalarınızla alakalı bilgiler alalım. Ne yapmanız gerektiğiyle alakalı. Kupa sekizlisi, Kupa Prensi ve Kılıç Prensi. Evet, daha önce çok sert yargılarda bulunuyorsanız kıymetli oğlaklar, kendinize ya da başkalarına karşı fark etmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın, hava elementi, su elementi, iki tane kupalar su elementi, hava elementleri kılıçlar arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Kupa sekizlisiyle birlikte çok duygusal bir şekilde terk etmeniz gereken, bırakmanız gereken şeyleri artık bırakma döngüsünün gelmesinden bahsediyor. Tam olarak klik noktanızın bu olduğundan bahseder kıymetli oğlak burçları. Bakın ay döngülerine dikkat edin. Kupa sekizlisi burada kişi artık hayatında birçok şeyi elde etmiş ya da birçok şeyi emekleye emekleye başarmış ve kendisini gerçekleştirmek için bazı şeyleri bırakıp e, yoluna revan olma zamanının geldiğini biliyor. Birçokları o yola revan olmuş, birçokları revan olmaya çalışıyor. Yani mecburi bir gidiş var arkadaş burada. Yani e, kıymetli arkadaşlarım, burada kıymetli bir gidiş var ama kıymetli bir gidişten bahsediyoruz bakın. Size ne kadar hüzün verirse versin, size ne kadar acı verirse versin, her şey güzeldi, teşekkür ediyorum diyerek bir gidiş e, söz konusu. Yani daha doğrusu yargılamalardan uzak bir gidiş gerçekleştirmeniz gerektiğinden de bahseder. Kupa Prensi ile birlikte sevgi konusuyla alakalı bakın kıymetli oğlaklarda sevginin şifalandığı bir süre zarfından geçiyor. Özellikle bu konuyla alakalı kendinize vermiş olduğunuz değer, kendinizdeki sevgi kalıbının eski halini, toksik halinin yerine daha sakin, daha sağlıklı ve e, daha şefkat dolu, daha böyle m, hakikat aşkı kısmıyla alakalı kısmına, yani o tarafa geçiriliyorsunuz arkadaşlar. Dönüşüme direnmeyi bırakıyorum deyin. Tamam mı? Aşağıya yazabilirsiniz bunun için.
Ve kıymetli oğlaklarım da, e, oğlaklarım artık şimdiye kadar doğru düzgün ilişki yaşamayan özellikle arkadaşlarım varsa gerçekten hak ettiğim sevgiyi, o sağlıklı ilişkiyi yaşayacağıma inanıyorum bilincine gelmeniz lazım, bu bir. İkincisi, e, kendi özünüzde daha sert kalıplarınız, davranış şekli, hayatın sizi uyarış şekli sertse arkadaşlar, çünkü biraz sert geliyor oğlaklarda. O yüzden biraz artık yumuşamanız gerekiyor. Sert istemeyi bırakmanız gerekiyor. Başına gelen arkadaşlarım, ağzınızdan çıkan cümlelere dikkat edin. Hemen önünüze düşer çoğunluk olarak. Tamam mı? Bak, indir o kılıcı dediler sana. Ve söylediğin cümlelere çok dikkat et dediler oğlaklara. Özellikle klik noktası olarak bu geldi. Bırakamadığın yerleri bırakmak, kendine bu sevgiyi vermek, beklentileri de bırakmak. Bakın buradaki her şey bu bırakıp acı veren bir şeydir bu. Bu bağımlılıkları ve saplantıları bırakmaktır. Nereye takılı kaldıysan onu bırakmaktır. Çoğunluk olarak kendini bulmak için yola çıkan arkadaşlarımız zaten mevcut üst bilinç olarak. Yani bunun için hayat sizi türtüklemiş de olabilir arkadaşlar. Başınıza bazı şeyler gelmiş olabilir yaşadığınız durumlardan ötürü, siz biliyorsunuz. Kupa Prensi ile birlikte kendinize bu sevgiyi artık vermeniz lazım. Yeni kendinize, yeni halinize, o minnak minnak geçiş, hani e, sudan çıkmış balık, daha yeni doğmuş bebek enerjisiyle birlikte bu sevgiyi alın, kabul edin kıymetli kardeşlerim. Yaşadığınız her şeyde hamd edin e, diye bir mesaj geldi. Kılıç Prensi ile birlikte lütfen artık e, sözlerinize, kurmuş olduğunuz cümlelerinize dikkat edin ve yargılardan uzak durun dediler kıymetli oğlaklara. Peki canım oğlaklar, canım liderler, ne yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar? Ekstra bunun içinde alacağım. Evet, değnek ikilisi. Bakın e, az önce ne yaptık? E, terk etmemiz gerekiyordu. Bir karar vermemiz gerekiyordu değil mi? Dünyayı eline almış adam. Çok güzel geliyor oğlaklar ya. Kupa üçlüsü ve ay kartı. Hmm. Ay kartının üstünde bir kart. Ha, çok güzel geldi. Araba kartıyla birlikte aldım. Ay kartını şuraya koyacağım hemen arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir yorumlama yapacağım sizler için. Ee, sevgili oğlaklar, artık bir karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın değnek, ateş elementi, hırslarınız ve tutkularınızla alakalı bir es ya da daha güzel bakın kupa üçlüsü kutlamalarla alakalı vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını mutlaka alırsınız. Ayetlerde geçer arkadaşlar bakın. Emeklerinizin karşılığını Allah zaten size verecektir. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın dediler. Lütfen artık kendini seç, kendi özünü seç, kendi yaşam amacını seç dediler. Tamam mı? Çünkü kişinin önce kendini bulması lazım. Arkadaşlar bakın, e, kişi kendini bulmazsa Ezbere hayat yaşar, taklit hayat yaşar. Taklitlerden uzaklaşmamız gerekiyor. Biz orijinaliz ve orijinal haline geri dönmen gerekiyor. Ve taklitler nedir? Ata karmalarıdır. E, kalıpsallaşmış kültler, yapılardır. E, artık her ne konuyla alakalı bunu düşünürsen düşün. Bak, bunlardan kurtulup kendi özünün orijinalliğini seçmen gerekiyor dedi. Ay kartı ile birlikte korktu, korkularına yenik düşmüş olan oğlak burçlarım şimdiye kadar araba kartı ile birlikte geldi. Hemen yan tarafta iki zıttı dengele yeter ki sen dedi. Yani içinde bir beraberlik, bir bütünlük haline geldiğini yeter ki fark et. Hem siyah hem beyaz. Yani bu hayatın hem iyi tarafı hem kötü tarafı var. Ama artık zıtlıklar aleminden birlik alemine geçiş döneminin geldiğinden bahsediyor kıymetli oğlaklarda. Lütfen arkadaşlar. Yani ayetlerde şundan da bahsediyor arkadaşlar. Evet, kısasa kısas iyi kötü vardır ama Mevlam diyor ki sadece bana gelirsen, ki araba kartı bunu gösterir arkadaşlar. Kişinin kendi miracına doğru yükselmesi demektir araba kartı. Tamam mı? Ee, bizim bakımlarımızda, çünkü normal tarot okumuyoruz biz. Tamam kıymetli kardeşim. Ee, kendi miracına yükselir iken bu geçmiş olduğun sancılı yolculuk, korkularının esiri olduğun durumlarda artık dedi inancını kuvvetlendir. Önüne bir sürü mesajlar geliyor. Aşağıya yazabilirsiniz. Bol bol da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya Rahman Ya Rahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Veli, Ya Veli, yani sadece tek dostum sensin, tek velim sensin. Ya Vekil, kendimi sana teslim ediyorum. Bol bol tövbe estağfurullah ya da e, La ilahe illallah. Dediğim gibi arkadaşlar profilimizi, Instagram profilimizi mutlaka ziyaret edin. Ee, orada eğitim videosunu izleyin. Çok daha iyi anlat, anlayacaksınız ve çözümlemeleri çok daha rahat yapacaksınız. Çünkü e, dinleyen arkadaşlarımız çok güzel gelişmeler kaydettiler. Bilginiz olsun kıymetli yoldaşlarım. Ve ekstra kendine geldiğinde şunu da söyleyebilirsin e, bu dengenin sağlanması için. Herkese teşekkür ediyorum. Her şeye teşekkür ediyorum. Kendimden özür diliyorum. Kendimi seviyorum. Ve e, sağlıklı ve barışçıl bir yol izlemeye niyet ediyorum. Kolaylıkla ve afiyetle diyebilirsiniz kıymetli oğlaklar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yükselmeyle birlikte geliyor. Oğlakların ayağını çelen şeylerin sadece aslında korkular olduğunu ve dişi enerjisinin, yani sevgi eksikliğinden aslında. Hepsinin kaynağı sevginin eksikliğinden ve kafanın içinde kurmuş olduğun illüzyonların hangisi doğru hangisi yanlış, bunları bir türlü çözemediğin için belki bir karmaşaya düştüğünden ötürü ortaya çıkan korkularından kaynaklı problemler yaşamış olabilirsiniz şimdiye kadar ama bilinçlenmişiz arkadaşlar. Çok güzel geldi. Ha, nefis size kapıyı çok sağlam tıklatabilir. Tamam mı? Hani bu korkular yine gün yüzüne çıkabilir ama onlara Allahu Ekber deyin. Çünkü artık e, dönüşümü seçmiş olan arkadaşlarım, kendine doğru özüne doğru yola çıkan arkadaşlarım biliyorlar ki e, Ve bilmelisiniz ki arkadaşlar, e, uyandığınız zaman e, tekrar geri dönemiyorsunuz. Ki geri dönmek de istemeyeceksiniz. Nefsinize karşı sürekli uyanık olmanız gerekecek. Çok güzel geldi arkadaşlar. Yani neredeyse olumsuz bir kart gelmedi. Ee, emekleriniz gerçekten şu an ektiğinizi biçtiğiniz, yani güzel şeyleri de biçeceğiniz bir süre. Hatta çoğunluğunuz bunu yaşıyor olabilir. Bol bol şükürde kalın arkadaşlar. Teşekkür ve şükürde kalın, olur mu? Ve bol bol e, iman kısmı, yani inancınızı arttırın yoldaşlarım. Çok kıymetli, bakın. Tamam. Evet, Rumi kartları size ne dedi? Ah, çok güzel geldi. Bir kart daha açmayacağım. Harika geldi. Allah aşkına bakın ya. Şöyle gözüküyor mu? Gözük göstermeye çalışıyordum. Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır diyor. Çok güzel geldi. Az önce kupa sekizlisi gelmişti ya arkadaşlar. Şimdi kupa dokuzlusu geldi ve tamamlandı. Yani sen çıkmış olduğun bu yolculukta dedi. Sen sadece kendini dile, Rabbini, Allah'ını dile. Sen yeter ki gön arkadaşlar gönlünüzden geçenler oluyor zaten, farkında değil misiniz? Sadece biraz nefes almanız gerekecek. Anlatabildim mi? O yüzden dediğim gibi e, Instagram'da takip edebilirsiniz ya da birebir bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Çözülümleri e, bireysel danışmanlıklarda çok açık ve net, dolu dolu çıkıyor arkadaşlar seanslarımızda. E, çok da güzel bir doyum sağlanıyor. Canlı yayınlar, e, canlı yayınlara katılmanız önemli ve Instagram'daki eğitim videosunu dinlemeniz önemli. Tekrarlıyorum, Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır. Yeter ki siz onunla kalın kardeşlerim. Yeter ki kendinizi eğitmek için uğraşın. Emeklerinizin karşılığını illaki alırsınız. Ama tek bir yerden, o illa o kişiden bekleyeceğim diye beklentinizi bırakın. Yani bir yere saplantılı kalıp o oradan almayı bırakın. Allah her yerde ve size her yerden gönderiyor. Suyla gönderiyor, karıncayla gönderiyor, başka bir arkadaşınla gönderiyor ama gönderiyor kıymetli olduğunu. Yeter ki sen kıymet bilmeyi dile. Şifa olsun kıymetli oğlaklar. Çok güzel geldi canım liderlerim. Ee, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dolu dolu geçiyor seanslarımız. Instagram takibi, canlı yayın takibi önemli. Eğitim videomuzu da dinlemeniz önemli. Ee, tekrar görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşçakalın. Ha, bu arada e, danışmanlık için e, hemen aşağıya Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Seans ve randevu bilgileri için bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın dostlarım.